Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir alışveriş videosu çekeceğim. Yani alışveriş videosu paylaşacağım. Böyle birazcık okula dönüş alışverişi tarzında falan gibi ama çok da okula dönüş alışverişi değil çünkü öyle dediğimizde direkt aklınıza defter kitap geliyorsa çünkü o değil. Yani böyle bir kıyafet alışverişi videosu. Yani öyle birkaç bir şeyler aldım bu son zamanlarda. Umarım bu videoda eğlenirsiniz. Öyleyse hadi başlayalım. Hemen başlayalım. İlk olarak artık benim alışveriş videolarımda yani kesinlikle en fazla, yani en az bir parça bulunan Pull & Bear ile başlamak istiyorum. Çünkü oradan yine bir şeyler aldım. O yüzden hemen Pull & Bear'den aldıklarımla başlamak istiyorum. Öyleyse hemen hemen başlayayım. Şuradalar. İlk olarak biliyorsunuz çok çok indirim var her yerde. İkinci indirim vesaire başladı. Ben de oradan böyle bir sweat buldum. Hem de sadece bir dakika. Ben de oradan böyle bir sweat buldum. Bence çok tatlı. Hem de yalnızca ve yalnızca arkadaşlar 20 lira. 20 liraya düşmüş. Tesadüfen buldum. Hani aklıma hiç böyle bir şey alma fikri yoktu. Ama ben okul zamanında bu tarz sweat vesaire tarzında çok böyle rahat şeyleri çok fazla giydiğim için böyle bir şey almak istedim bulunca. Hem de çok çok indirimde. Şurasında bir ip var. Böyle yine yeşil. Renkleri vesaire de güzel bence. Ve enteresan bir şekilde arkadaşlar hani bir tane kalmış ve sadece benim bedenim kalmış. Yani medium kalmıştı. Ben çok sevindim bulunca, o yüzden hemen aldım. Bir diğer hemen diğerine geçiyorum. Böyle Pull & Bear'dan yine böyle siyah bir atlet aldım. Bu çok çok tatlı. Ben boyutu böyle hani çok uzun olmayan, çok da kısa da olmayan böyle orta boy boyutları çok böyle orta boy şeyleri çok seviyorum. Çünkü böyle yüksek bel pantolonlarla vesaire güzel gözüküyor. Her neyse. Bir diğeri ise bunu en son aldım. Bu önünde 80'ler Girl yazan, yalnız 80'ler Türkçe, diğeri İngilizce yazan bu bordolu yeşilli tişörtü aldım. Normalde bu tarz bir renk bir şey alacağımı yani tahmin etmezdim ama hoşuma gitti. Bunun boyu az önceki atletten daha kısa. Bu tam oluyor. Bir tane de pantolon aldım yanında. Çok güzel oldu. O yüzden buna bir kombin yaptım. O yüzden aldım bunu aslında. Önde 80'ler yazıyor. Ben aslında 90'lar çocuğuyum ama yani ruhumuz diyelim. O yüzden keşke 90'lar yazsaydı önünde diyorum ama olsun. Hoşuma gitti o tişörtte. Pull & Bear'den son olarak bir de böyle yüksek belli bir pantolon aldım. Beli bayağı yüksek. O yüzden çok çok sevdim. Mom jeanlerden bunlar. Dedim ki ben bunu okula giderken çok rahat giyerim. Özellikle o tişörtleri dedim ilk günler giyerim. Belki ilk günler giyemem gerçi bu renk bilmiyorum. Bunu daha böyle bir sonbahara doğru yani bence çok güzel giyilebileceğini düşünüyorum. Bunu da çok severek aldım. Yani yakıştığını düşündüm. Umarım yakışmıştır arkadaşlar. Ve bir diğeri de Stradivarius'tan. Stradivarius'tan da böyle nasıl derler ona? Buna ne derler? Pantolon etek mi derler? Bu bol işte püfür püfür olan pantolonlardan aldım. Çok rahat ya. İnanılmaz rahat arkadaşlar. Püfür püfür. <laughs> O yüzden bunu da çok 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 severek giyerim diye düşünüyorum. Ve bir diğeri ise Oysho'dan. Oysho'nun son indiriminde bir şeyler ben de almak istedim. Yazlık pijamaları indirime girmişti. Ve Oysho'dan şöyle ne bileyim böyle çok güzel desenleri olan bir pijama aldım. Benim çok çok hoşuma gitti. Bu da yine indirimde 60 liraya düşmüştü sanırım. Bunu almak istedim çünkü çok güzel. Kumaşı böyle incecik bir kere. O yüzden ben çok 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 severek bunu aldım.
Yani bence çok güzel. <laughs> Çok çok güzel. Ve şimdi de Zara'dan bir parça bir şey aldım. Bunu okullar açılıyor diye aldım aslında. Yani bu tam olarak okula dönüş alışverişi diyebiliriz bu son aldığıma. Zara'dan böyle bir çanta aldım. Bir sırt çantası. Bunun burasında bir çanta gözü var. Değişik böyle. Daha sonra da bu kapağını açıyorsunuz. Ya bu da böyle bir çanta. Ben bu çantayı da gerçekten çok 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 sevdim. Yani severim diye de hayal ediyorum. Bilmiyorum. Belki birazcık okul için küçük olabilir. Yani her gün kullanamayabilirim. Belki bir tane daha çanta almak zorunda olabilirim. Bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Ben severek kullanırım yani. Kullanırım yani. Bence çok güzel bir çanta. Aslında arkadaşlar bu Mango'dan daha yeni bu gözlüğü almıştım. Buraları böyle lacivertti. Fakat Elif sağ olsun üzerine basıp kırmasıyla yani bu gözlük öldü. O yüzden yeni bir gözlük aldım. RayBan'in Wayfarer serisini ben gerçekten almak istiyordum ve o yüzden bu gözlüklerden aldım. Çok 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 seviyorum ya. Beğendiniz mi bilmiyorum. Ben bu gözlüklere bayılıyordum. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben gerçekten çok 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 seviyorum bunları. O yüzden çok mutlu oldum bunları <laughs> aldığım için. Bir tane de online alışverişim oldu arkadaşlar. Yine Shein site'dan bir şeyler aldım ama bu sefer pek fazla güzel ürün gelmedi. Geçen defa gelenlerden çok memnun kalmıştım ama bu sefer nedense hep ya küçük beden geldi ya birazcık gelenlerin kumaşı yani fotoğrafta gözüktüğü gibi değildi ama yani göstereyim yine de. İlk olarak bu üzerinde görmüş olduğunuz tişörtü aldım böyle. Böyle üzerinde baskıları var. Ama gelin görün ki bunun da boyu fotoğrafta gözüktüğünden çok daha kısa geldi. Bilmiyorum. Bunu hani şu yüksek bel pantolonla bile giyebilir miyim? Emin değilim gerçekten. Hemen diğerlerine geçiyorum. Diğerlerini göstereyim. Yine ben geçen defa hatırlıyorsanız renkli bir ceket almıştım. Yine öyle çok güzel gelir diye ümit ederekten bir ceket istedim. Hatta böyle stokta kalmamış, çok az kalmış. Bir tane kalmış. Aa dedim, demek ki bu çok beğenilmiş. Üzerinde gördüğünüz gibi böyle ceketin üzerinde kedicikler var. Ama yalan söylemeyeyim, yine gelen en iyi yani buydu. Gelenlerden en iyisi bu. Üzerinde böyle bir sürü kedicik var. Bunu aslında beğendim. <laughs> Bu güzel. Bunu sırf kediler vesaire var diye birazcık kurtardı şimdi. Daha sonra en büyük hayal kırıklığını göstereceğim şimdi size. Dırırırım. Şöyle bir şort almıştım. Şöyle, şu şekilde. Fakat görebiliyor musunuz ne kadar küçük? <laughs> Bunu bana, bu bir de yani sanırım ben bunu yine çok çok büyük söylemiştim. Hani X large vesaire vesaire gibi bir bunun şeyi var diye biliyorum. Ona rağmen bu yani. Bu. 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 Bu yani. Bu. Bir de ben bunu çok çok rahattır diye hayal etmiştim ama hani beli lastikli vesairedir ama ne belinde lastik var, burasında fermuar var yani. Hani içine giremiyorsanız hiçbir şekilde giremezsiniz ve ben de giremedim. Çünkü ben bu kadar küçük bir insan değilim maalesef. Keşke olsaydım. <sighs> Ama değil. Her neyse. Bunu atıyoruz. Bundan pek hoşlanmadım. Sanırım Shein site'dan aldıklarım bu kadarmış. Yani ben daha fazla bir şey var diye hatırlıyordum ama her neyse. Son olarak da arkadaşlar Bershka'dan bu telefon kılıflarını aldım. Diyeceksiniz ki bu açılmış. Farkındayım, ben dayanamadım. Tabii ki açtım aldığım gün. İçinde de iki tane vardı aslında. Bir tanesini bulamadım. Bir tanesi böyle. Ben böyle arkası gözüksün istedim. Çok kapalı olmasını istedim. O yüzden böyle şeffaf. Üzerinde de All We Need Is Love yazıyor. Yine Bershka'dan bir tane daha telefon kılıfı aldım bu şekilde. Bunu telefonuma taktım. Şu an bu var. Bu böyle birazcık yapısı değişik silikon bir böyle şey var. Bilmiyorum. Böyle telefon kılıflarıyla bazılarınız çok ilgili soruyorsunuz. Bilmiyorum. Sanırım çok fazla meraklısı var. O yüzden bunları da göstermek istedim. Bu arada benim alışverişim bu kadardı. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Neden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar? Bundan sonra gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Let's begin now.
Kokuyor bunlar yahu. What do you mean? Şarkı dinleyenler aşağıya yorum atsın. Buraya kadar izlemiş olanlar ve şarkıyı dinleyenler aşağıya what do you mean yazsın. Haydi. Bu arada benim alışverişim bu kadardı. Umarım bu arada sanırım benim alışverişim beğene tıklamayı ve mesela ve <laughs> konuşamıyorum bugün. Bugün konuşamıyorum gerçekten. Bilmiyorum ama bugün konuşamıyorum. Evet arkadaşlar. Ama ben videonun girişini yapayım bir dakika.
Something big, I feel it happening, out of my control. Pushing, pulling, and it's grabbing me. Feel it in my bones like oh, whoa.